Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyiz bugün arkadaşlar? Kürkçü dükkanındayız. Tekrar Kürkçü dükkanına geri döndük. Şöyle güzel bir Antalya sabahından tüm Türkiye'ye merhaba olsun. Havamız böyle çok güzel arkadaşlar. Bir bahar havası yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi havamızda bulut yok, rüzgar yok. Çok hafif bir rüzgar var tabi. Ama genel olarak tişört giyip gezebiliriz. Memleketin her yeri bu şekilde. Evet, arsaya geri döndük. Geçenki videoda da söylediğim gibi arkadaşlar, inşaat durmuş vaziyette. Artık burada ufak ufak uçumlara başlayabiliriz. Bugün çok güzel bir konu sizleri bekliyor. O yüzden arkadaşlar böyle arkanıza yaslanın. Ee, büyük ihtimalle de akşam izliyorsunuz zaten. Yanınıza şöyle bir çayınızı kahvenizi alın. Güzel bir konu işleyeceğiz bugün. Ee, uygulamalı göstereceğim size. Ondan öncesinde ne yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir kafesim var böyle. Şöyle kafesimizi bir inceleyelim. Bu kafes arkadaşlar şebap kafesi diye geçiyor. Köpek falan da koyuyorlar buna. Biliyorsunuz geçenlerde Ankara'ya gitmiştim. Ee, Kaan'ın yanına uğradım. Güvercin Ankara kanalı. Biliyorsunuzdur. Çok severim. Onu da takip edebilirsiniz ilk defa izleyen arkadaşlar. Ee, çok kaliteli, düzgün bir arkadaşımız, kardeşimiz. Onun yanına ziyarete gitmiştim. Onun da orada böyle dükkanlar falan vardı. Tam çıkarken kapıda bu kafesi gördüm böyle. Bana da böyle bir şey lazımdı zaten. Ee, Kaan'a dedim bu kimin? Bu da dedi ki abi bir tane pet shopçunun dedi. Buraya atmış dedi. Kapısı falan yamuk dedi ama bilmiyorum dedi. Şöyle kafesin kapısını göstereyim ben size. Kafesin kapısı böyle yamulmuş mamulmuş, nasıl olmuş bilmiyorum. Dedim ki Kaan'cığım bunu bir konuşalım da dedim, satın alayım ben bunu dedim. Gittik. Adamla konuştuk. Adam dedim ne kadar istiyorsun dedim bu kafese. Dedi üç yüz elli lira. Dedim sana iki yüz elli lira helalinden. Anan aşağı baban yukarı, adam kabul etti. Aldık. Bunu katlanıyor bu bir de böyle düz bir şekilde oluyor. Aldım getirdim arkadaşlar. Böyle altındaki şeyi de çıkıyor. Şu da çıkıyor böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel bir kafes yani. Şu kapısı falan darma duman olmuş. Bunları işte tekrardan düzeltip şu kaynak kısımlarını falan tekrardan tamir, tamir edeceğim. Kullanıma açacağız arkadaşlar. Böyle üstünde şeyi de var bak. Şu olay çok hoşuma gitti. Mesela üstünden de açabiliyorsunuz. Ee, bir burada kapısı var. Yani genel olarak da dümdüz tertemiz, sadece bir kapısı tamir olacak. O kadar. Şimdi uçumlara tekrar buradan başlıyoruz arkadaşlar. Ee, uzunca bir süre kuş uçurmadım Ankara'ya gittiğim için.
Ee, şimdi bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Bir kuşu tek uçurduğunuz zaman ne oluyor? Yanına önce attığınız zaman ne oluyor? Bunu izleyeceksiniz ve şaşıracaksınız. Ee, ilk defa böyle kuş beslemeye başlayan arkadaşlarımız, yeni kuş uçurmaya başlayan arkadaşlarımız ve bilmeyen arkadaşlarımız için güzel bir konulu video olacak. O yüzden dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Bilenler zaten biliyordur. E, dipnot olarak da şunu belirteyim. Her e, yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır. Ben şu kafesi şöyle şu tarafa doğru alayım. Hayvanlar çok güneşte kaldı. E, siz de rahatlıkla izleyin. Ama bu çıkıyor ağır olduğu için şöyle bir alacağız. Evet. Şöyle koyayım. Burası arkadaşlar hala şantiye gibi, gördüğünüz gibi ortalık çok pis, dağınık. Bunun benimle bir ilgisi yok. İzleyen arkadaşlar etraf çok kötü diye yorum yapıyorlar ama benimle alakası yok arkadaşlar. Bu borular falan benim değil. Şu konteyner buradan gittikten sonra buralar gayet güzel, temiz bir hal alacak. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu içeride gördüğünüz e, bozu biliyorsunuz. Benim önce olarak kullandığım boz dişim e, Antalya'dan hediye olarak e, bana bir e, çok sevdiğim bir arkadaşım vermişti. E, bunu önce olarak kullanıyorum bütün yavrularımda. Yanındakiler de bu bozkirliler de Cano soyundan gelme arkadaşlar. Bu gök de arkadaşlar Ankara so, e, Ankara gökünün kırı, öyle söyleyeyim size. Yavrusunun yavrusu, öyle söyleyeyim. E, şimdi o da yeni yeni dönmeye başladı. Ali abinin oradaydı. Buraya getirdim. Burada uçuracağız şimdi onu. E, konumuza başlayalım isterseniz hiç vakit kaybetmeden. Şimdi önce bir gökü atacağım. Tek başına atacağım. Neler yapıyor hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Hayvanları ele almadığım için. Dur, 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 dur. Şimdi çak. Çık işte ya. Evet. Kuşumuz yeni taklayı böyle sertleştirdi arkadaşlar. Atımlı olacak aynı babası şey dedesi gibi. Şimdi tek attık. Bakın ne yapacak hep beraber izleyelim şimdi bak. Ve yanına bir tane öncü atacağım. Öncümüz de arkadaşlar en büyük özelliklerinden bir tanesi hayvanın e, hemen yükseğe vurması. Şimdi bizim e, için eski bu çok bilmiş kuşçular diyor ki hani hep kuşu yukarı atacaksın, yukarıda dövünecek falan. Şimdi aynı o şey, o durumu yaşayacağız zaten. Şimdi bu önce bir bu biraz uçsun. Neler yapacağını görelim. Daha sonrasında yanına bir tane daha kuş atacağım. İzleyeceğiz arkadaşlar neler yaptığını. Ne gibi değişiklikler oluşuyor hep beraber göreceğiz. Şimdi diğer videolarda da gösterdiğim gibi, söylediğim gibi arkadaşlar kuşlar önce ürkek uçarlar teke aldığınız zaman. Şimdi biz bunu teke aldık, bakın. Hiç yükselmiyor farkındaysanız. Biraz da kızgınlık var gördüğünüz gibi. Ama hayvan şu an uçarken çok keyifle uçuyor.
Yanına şimdi önce attıktan sonraki haline bakacağız arkadaşlar. Önce bu bunu izleyelim. Böyle ufak ufak dövünmeye başlamış bakın. Şimdi ben yere bir tane kuş atsam arkadaşlar direkt gelip iner bu kuş. Ama e, daha önceden bahsettiğim gibi yere kuş atmayacaksınız. Bu tarz kuşlarda yere kuş atarsanız arkadaşlar uçmadan gelir iner. O yüzden yere kuş atmayın ki hayvan biraz uçsun, gezsin, soluklansın, nefeslensin. Bizim için öncelik o. Zaten şu an sefer yapacak durumda da değil. Yani bu kuş teke alınacak durumda değil, öyle söyleyeyim size. Çok esnek kuş. Gördüğünüz gibi daha havada böyle bir iki bir iki böyle kızmış biraz da. Onun çalışmalarını yapıyor. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Hiç buradan ayrılmıyor bak. Dikkatle izleyin. Şimdi daha önceki e, videolarımda hep sizlere belirtiyorum. Kuşlarınızı arkadaşlar aynı kayıt cihazı gibi kayıt etmeniz lazım. Yavrularınızı özellikle gelişim aşamalarını bilirseniz yarın bir gün damızla ayırdığınız zaman bu kuşu, ya bu kuşun ne yaptığını bileceksiniz ki ona göre eş seçimi yapasınız. Ezbere eş seçimi yaparsanız tutturamazsınız, öyle söyleyeyim size. Ayrıca da mesela bunun dedesini biliyorsunuz, Ankara Gökü uf, upuzun mesafelerden atan bir kuş. Dikkat ederseniz bu kuşta da böyle uzaktan gelme şeyi var. Şimdi yere kuş atmadığım için net göremiyorsunuz. Bunu ancak ileriki dakikalarda zaman kalırsa izleyeceksiniz. Videonun formatıyla alakalı da arkadaşlar ayıptır söylemesi. Bir telefon aldım. dört K çektiğim zaman sekiz K da var, dört K da var. Çektiğim zaman videolar aşırı büyük oluyor. O yüzden şey yapamıyorum. Yüklerken otuz altı saatte falan yüklüyor. O yüzden bin seksende çekiyorum. Ama tabii ki görüntü kalitesi öbüründen kat ve kat daha güzel. Ses de aynı şekilde. E, merak eden arkadaşlar için de yorumlarda e, sorarsanız ben size orada ne olduğunu, ne marka olduğunu size yazarım. Şimdi bu kadar yeter. Şimdi gördüğünüz gibi hayvan hiç buradan ayrılmıyor. Bakın. Hatta iniyor bak. Gördünüz mü bak. Şu an indi değil mi? Şimdi seyredin arkadaşlar. Öncünün ne kadar önemli olduğunu size göstereceğim şimdi. Bak. Bu arada şöyle zoom yapacağım. Bak hayvan hiç yorulmamış, görüyor musunuz ağzını? Hiç yorulma emaresi yok hayvanda. Aha, ana. Dost çıktı zaten. Zaten onu çıkaracaktım. Zilli yolu bulmuş, nasıl bulmuşsa. Sen dur, dur, dur sen çıkma, tamam mı? Sen şu, sen şöyle dur. Şurada boşluk var ya, oradan kaçmış zilli. Şimdi bir de bununla kaldırıyorum. Şimdi seyredin arkadaşlar.
Evet, şimdi bununla izleyeceğiz. Aslında o bozkirliği de atacaktım yanına da. Ben özellikle bunu attım ki bir izleyin diye. Birazdan bozkirliği de atacağım. Neler yapacağını hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi kuşumuz. Güneşten ben göremiyorum da siz görüyor musunuz bilmiyorum. Yükseldi bak. Bu tarz kuşlarda arkadaşlar yanındaki kuş ne yaparsa attığınız kuş da onu yapar. Kapasitesi varsa buluta dahi çıkabilir. Bak gördünüz mü? Tepemizden ayrılmayan kuş şu an nasıl geziyor izleyin. Şunu biraz zoom'unu arttırayım. Çok derin almışım herhalde. Kuşları göremiyorum arkadaşlar. Ha, hava güneşli olduğu için. Gördünüz mü? Bak bak. Deminki kuş nereye gitti bak. Dur, ben bir gölgeye geçeyim. Kuşu göremiyorum çünkü size de çekemiyorum. Boş hava izletmeyeyim. Bak deminki kuş nerede görüyor musunuz? Abi ha. Bak boz burada. Gök nerede? Bak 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 gökün atımını görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz olacak. Bak tek başına neler yapıyor görüyor musunuz? Tek başınayken uçmayan kuş. Bak şimdi önce alçaldı, bakın o da alçaldı. Bak görüyor musunuz? Şimdi izleyin bak bak. Şimdi üçleyeceğiz bunları. Şimdi üçleyeceğiz arkadaşlar. Ben gökle e, bozkirli takkalıyı arkadaşlar aynı anda uçuruyorum normalde. Bunu video çektiğim için sizlere tek attım. Hadi çık sen de. Bu da yeni taklaya döndü arkadaşlar. Havada dövünmeye başladılar. Evet, normalde bu kafile böyle. Ee, önce gökle bozkirliği atıyorum. Artı ön, şeyle bozla beraber bunları e, alıştırmıştım. Önce olarak söktüm. Şimdi onların ikisini atıyorum sadece. Şimdi bunlar birleştikten sonra nasıl uçuyorlar hep beraber izleyelim. Bozkirli korktu, oraya gitti, görüyor musun ya? Hayvan bunları görmedi, korktu, öbür tarafa gitti. Oradan getirdim ya kuş. Bakayım gelecek mi? Ha, tüh. Video çekeceğiz diye hayvanı kaçırdık ya. Gelir mi acaba bir bakayım. İşte mesafe yakın olunca böyle sıkıntılar yaşıyorum arkadaşlar. Normalde gitmezdi de o. Burada biraz korktu hayvan. Çıkınca da bunları görmeyince direkt bastı, öbür tarafa gitti. Onların bunlar gökle ikisi çok uyumlu uçuyorlar. O yüzden ben onları hiç ayırmıyorum. O şekilde uçuruyorum.
Evet, gökümüz indi. Peşine de bozumuz inecek. Bugünlük uçum şeyi bu kadar bunların. Aslında e, boz takkalı da gelseydi onlarla beraber uçsaydı çok iyi olacaktı. Ama bozumuz tek kaldı. Öncümüz aynen böyle gördüğünüz gibi. Bunu çok seviyorum. Niye? Ee, hiçbir yere atma şeyi yok, huyu yok. Mesela bakın çok esnek. Şu an bu taklalı seferli bir kuş olsaydı, altı dolu bir kuş olsaydı bunu indirmek için canımız çıkardı. Ha bu arada bunu şu an kullanıyorum. E, uçuruyorum. Yazın bunu e, bir yavrusunu alacağım arkadaşlar. Bunun bir altını deneyeceğim kendi bozlarımla. E, kuş çok güzel metrajlı gidiyor. E, mesafesi de çok iyi. Bunun bir altı denenir. Öyle söyleyeyim size. Bozkirli firar etti gitti. Büyük ihtimalle de orada uçuyor. Birazdan gelir mi gelmez mi? Orasını bilmiyorum. Şimdi aferin kızım. Şimdi bunun yanına benim cücük yavruyu atacağım arkadaşlar. O da sıktaydı. Ben Ankara'ya gittiğimde sıka düşmüş. Onu da artık nefeslendiriyorum. Gel oğlum. Kızım. Şöyle bunu da göstereyim. Bak. Bunun da uçması lazım. Geldiğimde hiç kalkamıyordu yerinden. Ee, iki gündür, üç gündür bunu da nefeslendirmeye başladım. Çabuk yoruluyor ama bak e, hiç yerden kalkamıyordu bu arada arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bir takla bile atmıyor. Kendini artık yavaş yavaş uçarak boşalttı. Şimdi onu da biraz nefeslendireceğim. Benim günüm böyle geçiyor. İndir, kaldır, indir, kaldır, tek tek kaldır. Grup halinde kaldır. Gördüğünüz gibi yakında Allah nasip ederse güzel güzel bu yavruların oyununu seyredeceğiz. Ee, son videoda bir boz dumanlı kirli vardı biliyorsunuz. Ee, teke almıştım onu. Ankara'dayken ben kuş rahatsızlanmış arkadaşlar. Bu niye böyle hızlı uçuyorsun kız sen? Ankara'dayken rahatsızlanmış, kurumaya girmiş. Bir geldim ki hayvan bir deri bir kemik. Onu yoğun bir tedavi altına aldım şimdi. Din, e, şey yapıyorum, tedavisini yapıyorum. Bahçe kümeslerinde çok güzel gelişmeler var. Çok kötü gelişmeler var. E, o hediye vereceğim bir gök vardı ya aynalı. Onu dövmüşler arkadaşlar ben yokken. Bir geldim hayvan yerde yatıyor. Kanatlar açık. Kafa kan içinde. Yere atlamış bu. Yerde de dövmüşler bunu. İnanılmaz bir kötü bir durumdaydı. Tanıyamazsınız yani. Bu kuş o kuş mu derdiniz. Yani bir gün daha gelmeseymişim normalde kesin ve kesin ölürmüş arkadaşlar. Aldığımda zaten böyle ölmekle yaşamak arasında ki bir çizgideydi. Onu hemen aldım, tedavi başladım. Son halini göreceksiniz. Neler yaptım, nasıl düzelttim onları sizlerle paylaşacağım. Yani güzel güzel videolar sizleri bekliyor. Artık ufak ufak e, uçumlara başlayalım arkadaşlar. Yavrularımızın da gelişim aşamalarını hep beraber, benle beraber. Siz de bak bozkirli geldi, gördünüz mü?
Gitti orada kuş göremedi, geldi. O mu bu arada, onu da bilmiyorum da dur bakayım. Ha o. Gördünüz mü? Hava aslında normalde ben bu, bu saatte salmıyorum bunları. Şu an hava çok sıcak arkadaşlar da. Bugün öyle bir enstantane, e, spontane oldu. Dedim ki atayım bir uçurayım. Hava şu an normalde sıcak. Ya sabah erken salarım ya da e, akşam gölgelendiğinde salarım bunları. Onun da etkisi var tabii. Hava çok sıcak şu an burada. Gündüz böyle geziyorlar ama dışarıda. Geçen bir kedi saldırdı bunlara. Bir tanesini az daha ağlıyordu da zor yetiştim. Kediler yuva yapmışlar ben yokken buraya. O yüzden ortalık kediden geçilmiyor. İyi, bozdumanımız artık kanatları kuvvetlenmiş, sıktan çıkmış. Maşallah uçumlara kaldığı yerden devam edecek. Ee, en son videoda biliyorsunuz öbür tarafta çekmiştim. Orada çok sıktaydı. Demek istediğimi umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Öncünün ne kadar önemli olduğunu şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum. Gözlerinizde gördünüz. Bakın boz her zaman uçuyordur. Yani elinizdeki öncü nefesli olursa sizin için o kadar iyi. Sadece dikkat etmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Seferli olmaması arkadaşlar. Çok sefer yapan kuş olursa olmaz. Yani böyle pırıltıyı verdiğinizde gelip direkt yerine insin. E, çünkü yavruları da direkt yerine alıştıran kuş o kuştur arkadaşlar. Nefeslendiren o kuştur. Yani öncü çok önemlidir. Aynı Adana besleyen arkadaşlar gibi onlarda da mesela öncü çok önemli. Bizde de öncü çok önemli. Yani yavrularınızı sökeceğiniz kuş sizin için çok önemli. Böyle alıp gezdirmesi her zaman sizin için avantaj olur. Anam bu ne lan? Gök aynı dedesi gibi ya. Vallahi atımı, atımlı olacak kuş. Evet, çok güzel. Bozdumanımız çok sevindim mesela. Dün bu kadar değildi. Bugün baya bir şey yapmış, kendini açmış. Ee, çok yoruluyor da hemen şu ileri arsalara falan e, inmeye çalışıyordu takladan yorulunca. Şimdi gayet güzel performans e, olarak bir, bir tık daha ileriye gelmiş. Nefeslenmiş de taklasını da azaltmış. Artık normal grup halinde uçurulmaya devam eder ama tahminimce bunu daha erken tek alacağım arkadaşlar. Bu e, bir on gün falan bunu ben böyle grup halinde uçururum. Ondan sonra teke alırım. Şimdi taklalarına bakacağım. Sertleşmiş mi? E, nasıl iniyor? Onlar benim için çok önemli. Ön bilgi, bilgi olarak e, beni bundan sonraki adımlarda ne yol izlemem gerektiğini şu an birazdan anlayacağım. Nasıl iniyor diye. Teke almaya yaklaşmış mı veya teke alınır mı alınmaz mı? Onları inerken göreceğiz arkadaşlar. Şu an e, Gök'le Bozkirli Takkalı henüz teke gelmiş durumda değiller. Onlar aynen kaldıkları yerden devam. Grup halinde uçurmaya devam edeceğiz. Evet, gördünüz öncümüz hiç inmiyor. Onlar da inmiyor arkadaşlar. Şimdi Attınız, uçurdunuz, tamam mı, e, kuşlarınızı? Bakacaksınız arkadaşlar. Yorulduğunu anlarsınız zaten. Ya gelir direkt inerler, eğer kuşun huyu bozuksa da gidip böyle çatılara meyil yapmaya başlar. O arada arkadaşlar ve muhakkak ve muhakkak hemen yere kuş atın. Bakın hedef eğitimini öyle verirsiniz. Yani kuş baktığınız saçma salak ya, hareket... Heh, aferin. Evet. Gökümüz indi. Şimdi boz dumanımıza bakalım yavrumuza ne yapıyor. Bunun da zamanı var. Bozkelinin de zamanı var. Şimdi bozumuz da indim mi? Bak. Öncüme iyi bakın arkadaşlar. O da indim mi? Bugünlük bunların uçum şeyi tamam. Bunları bir de akşam kovalayacağım arkadaşlar. Olay bu. Günlük rutinimiz bu. Daha henüz teke gelmemiş bu kuşlar. O yüzden biraz daha uçurmaya devam edeceğiz. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir şey varsa arkadaşlar aşağı yorumlara yazın. Ben Heh. Aşağı yorumlara yazın. Ben bundan sonraki videoda o konuyu işleyeyim, tamam mı? Evet. Günlük rutinimiz bu. İndiğinde arkadaşlar hayvanlarınız aç olabilir. O yüzden önüne birazcık yem atın. Hedef eğitimini öyle verirsiniz ki yarın bir gün kuşları teke aldığınızda, aç saldığınızda yere ve hedefine hayvan gelsin. Daha iyi oyun sergiler. O yüzden indiğinde onlara ödül olarak birazcık önlerine yem atın. Ama tam doyurmayın çünkü akşam da uçuracaksanız eğer tam doyurmamaya özen gösterin arkadaşlar. Ve bırakın biraz gezsinler. Çünkü bunların buraya alışması lazım. Bir hayvan nerede özgürse, nerede rahatsa oraya damarlanır. Ee, çatıya alıştırmamak için indiği zaman hemen kümese katmayın. Şöyle bir beş on dakika gezsinler. Önlerine biraz yem atın. Ondan sonra bekleyin, on dakika sonra geri koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi akşam uçuracaksanız kesinlikle ve kesinlikle kuşlarınızı yemlemeyin. Ben şimdi bunların önüne birazcık yem atacağım. Bir beş on dakika eve gireceğim. Ben kahve içerken bunlar burada gezinecekler. Daha sonrasında yerine koyup akşam tekrar uçurmak için kafeslerine geri koyacağım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi takıldığınız, benim unuttuğum, benim anlatmadığım veya sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına belirtin. Ve rica ediyorum, lütfen rica ediyorum bakın Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan bana sorular soruyorsunuz arkadaşlar. İşlediğim konuları bana tekrar soruyorsunuz. Sanki ben böyle ailenizin doktoruyum, herkesin doktoruyum gibi cevap vermeyince de böyle küsüyorsunuz. Bazılarınız da geçiyor e, yorumlarda art niyetli yazılar yazıyor. Lütfen rica ediyorum videoları takip edin. Yani ben şimdi bir kişi izlemiyor beni. Yanlış anlamayın. Günde yüz tane soru geliyor. Hangi birine neyi cevap vereyim? Umarım beni anlıyorsunuzdur. Bir empati yaparsanız bu konuda çok sevinirim. Kimseye tek tek cevap verecek durumda değilim arkadaşlar. O yüzden Tabii ki işlemediğim bir konu olunca yardımcı oluyorum ama hani videosu olan bir konuyu tutup da sizlere anlatmak istemiyorum. Adam bana hala kurumanın tedavisini soruyor. Gel de delirme. Ondan sonra engelleyince de geçip YouTube'dan yorumlar, yorum yapıyorlar. Eleştiri yorumu. Ee, hususi yapıyor. Farkındayım. O kötü yorum yapanlar zaten onlar. Takılmıyorum. Rica ediyorum arkadaşlar. Varsa bir şeyiniz yorumlar kısmına belirtin. Hem video etkileşime girer. Bana faydası olur. Hem de size faydası olur. Unuttuğum bir şeyi bir dahaki videoda sizler için çekerim. Artık uçum videolarına kaldığımız yerden buradan devam ediyoruz. Bugünlük konumuz buydu. Bundan sonrakinde de teke bir kuş atacağız. Onu izleyeceğiz arkadaşlar. Nelere dikkat edeceksiniz? Onunla alakalı videolar çekeceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Like atmadan geçip geçmiyoruz arkadaşlar. Yorum dahi olsa, şey nokta dahi olsa bir yorum bekliyorum hepinizden.